Sen e, hiç bir kadına sürpriz yapmamıştın değil mi? Sürpriz yapmadım. Ki, değil. Ama hiç bir dakika. Yapmadım. Sen e, hiç yapmadım. sen hiç çiçek almamıştın ve ilk çiçek aldığın kadın bendim. Değil mi? O koca buket'i getirdin ya hani o Mehmet'in evet. parçaladı. Hı -hı. Ama sen bir buke çiçek gönderiyorsun. Sonra Bak. bir kadına süp beni dinleyeceksin. Kendin beni dinleyeceksin. Beni Heh, dinleyeceksin. Söyle, tamam, sürpriz aynen. yapıyorsun. Yok ben İstanbul'dayım dedim. Yok Ankara'dayım dedim. Hı. Benim canımı okudun. Ben bana yapılan şeyi anlattım diye. Beni rezil ettin burada. Konuşmadın, Canım surat abla. yaptın. üç gün uzattın bu meseleyi. Sonra geliyorsun erkek muhabbeti yapıyorsun. Burada sen bana misilleme yapmanın peşindesin. Niye misilleme hayatım bu? Bana yap, bana hata dediğin şeyi senin ben burada yapman. Ailem izliyor. Konuşayım. Ailemiz izliyor Didem. Bunu sen bana yaptın. için dedim ben. Ailemiz izliyor Didem. ve İz, ailem izliyor mevzusunu. Sen, din, dinliyor musun beni? Dinlemiyorsun. Dinlemiyorsan çekip gideceğim çünkü buradan. Bağırmadan konuş hayatım. Bak sen burada diyorsun ki bizim ailemiz izliyor. Doğru evet. mu? Evet. Ben de diyorum ki evet yaptığım hataydı. Ailemiz izlerken benim bunları söylemem yanlıştı diyorum. Tamam. Sonra aynı yanlışı bana kızdığın şeyi oturup erkek muhabbeti yapar bir biçimde. Erkek Gelip... muhabbeti zaten bu. Senin gibi... Aa Bizimki de kız muhabbetiydi Daha, biliyor musun Adnan? Zaten aynısını söylemiştin hmm, bana. Artı kız muhabbetiydi. Böyle kahkaha atarak, yüzüm gülerek, o anı yaşayarak anlatmadım. Bu mevzuyu ben anlat. nasıl yaşadığımı hiç önemli misin? değil. Bak, dinleyecek nasıl... misin? Sen sordun. anlattın mı anlatmadın mı? Sordun, anlat... sordun dinleyeceksin hayatım. Ben sana yaptığım sürprizi anlatırken birden belki öyle başka bir şey söyledi. Ben de dedim ki bundan hmm. önce böyle bir sürpriz yapmıştım. Hmm. Yüzüm gülerek, o anı yaşayarak hmm. işte böyleydi. Çok ben merdivenleri hmm. tek tek çıktım. Aha. Ondan sonra bir yandaki öldüğün yüzündeki kapıyı gülücükler bir açtı. falan filan. Kapıyı bir e, açtı. Kapıyı bir Aa açtı ben, ben e, sürpriz yaptım ona. Sürpriz yaptım. Ne vardı bunda? Hmm. Senin gibi mi anlattın? Ama sen hiçbir kadına sürpriz yapmamıştın ya hani benim doğum günüm de tuttarken. Sürpriz yapmadım derim hayatım. Ben sürpriz yapmayı seven bir insanım. Doğum günü sürpriz yapmadım dedim. Öyle mi? Dedim ben, hiç, ben hiç neden bir sürpriz görmedim Adnan? Özellikle orada da söyledim doğum günü Ben doğum sürprizi. günüm haricinde niye görmedin senden mi? hiçbir sürpriz görmedim? Görmedin mi? Adnan ne sürpriz görmedin yaptın bana? Adnan bana ne sürpriz yaptığını görmedin söyler mi? misin? Doğum günüm haricinde bana ne sürpriz yaptığını söyler misin? Parmağındaki yüzüğe bakınca anlatsın bence. O bir yemekte aldığın hediyeydi bak yemekte bu hediye. Yemekte hediye. Senin gibi romantik anımı anlatırken hmm. yüzüm gülmedi veya hmm. e, o gün romantik gün geçirmememize rağmen tutup da romantik anından bahsetmen ve bahsederken de benim yüzüğümü özellikle göstermen, yüzüğümü göstermeyi de bırak o anı tamamıyla yaşayarak anlatman da sıkıntı. Aa bu senin yaptığın ha, haklı de. kılıyor değil mi? Ama sen o daha, daha öncesinde kız arkadaşın çok daha öncesinde galiba. evi basıp sen sana bunları söylediğim için. O sürpriz için... kız arkadaşın o Ankara'dakini kimse çok özledin herhalde oraya git bir gör bakayım. Git bir gör özlemişsin sen onu.